Merhabalar, ben Fatma. Bugün bu videomuzda sizlerle yaptığınız bir punch nakışını tişört üzerine nasıl aktaracağınızı öğreneceğiz. Bu çok sık sorduğunuz bir soru. Yaptığımız bu desenleri peki nerede kullanabiliriz diye. Genelde pano olarak kullanıyoruz ya da hazır bir çanta üzerine yaptıysak onun üzerinde. Yine çanta mantığında bir yastık üzerine, hazır bir yastığın üzerine işleyebiliyorsunuz. Ama tişörtlerinizin ya da işte sivitlerinizin üzerine direkt işleyemiyorsunuz. Çünkü kumaşları bunlar için elverişli değil. Kullandığımız kumaşlar genelde gözenekli kumaşlar oldukları için tişört ve sivit de size bu imkanı vermediğinizden dolayı. Dur. <laughs> Tişört ve sivitlerin kumaşı size üzerine punch işleme imkanı vermiyor. Bu yüzden de normalde yaptığınız kumaşların üzerine deseninizi işliyorsunuz. Sonra o desenin üzerindeki nakışı oradan alıp tişörtünüze ya da işte uygulamak istediğiniz alan neresiyse oraya işliyorsunuz. Bu videoda tam işte sizin aradığınız bir video. Bu videomuzda sizlere o deseni, yaptığınız deseni nasıl tişörtün üzerine aktardığımızı anlattım. Umarım faydalı olur. Haydi izlemeye devam edin. Merhaba. Şimdi bu videomuzda sizlerle bir tişörtün üzerine yaptığımız punch işlemesini nasıl buraya aktaracağımızı, nasıl buraya monte edeceğimizi göstereceğim. Seçtiğiniz bir kumaş, kumaş diyorum, tişört, deseniniz, deseninizin etrafına yaptığınız renk neyse o renk ip, bir iğne ve bir makas. Bir de bir silikon tabancasına ihtiyacınız var. Şimdi yapacağımız şey şu. Desenimizi olabildiğince kenarlarından birazcık pay bırakarak kesmek. Köşe kısımlarına şöyle tam dibinden giriyorum ki kenarlarını katlarken rahatlıkla katlayabileyim. Şimdi şu şekilde desenimizi küçülttük. Şimdi ben sıcak silikon yardımıyla bu parçaların hepsini şu şekilde yapıştıracağım. Yani bunu yapıştırmak zorunda da değilsiniz. Direkt böyle katlayıp da dikebilirsiniz ama tişört üzerine dikerken bunlar size engel olabilir. O yüzden ben şu uç kısımlarına silikon sıkarak şu şekilde, bu diplerine değil, bu dibe de denk getirirseniz silikonu dikiş iğnesi buraya batmayacağı için zorlanırsınız. O yüzden kumaşınızın uç kısımlarına silikon sıkarak bunları böyle yapıştıracağız. Silikonu buraya uzatamadığım için ben şu şekilde silikonladım uç kısımlarını. Bakın şuralarda hiç silikon yok. Dediğim gibi buralara silikon gelirse dikmenizi zorlaştıracağı için bunu yapamazsınız. O yüzden silikonları sadece uç kısımlarına sıkıp direkt arka taraftan şöyle yapıştırdım.
Desenim net bir şekilde çıktı. Bu desenden de göreceğiniz gibi çok girintili desenler seçerseniz aralarını iyice katlayıp kumaşı bu şekilde geremeyeceğiniz için bunu tişörte aktarmanız çok zor olacak. O yüzden tişörte geçireceğiniz kumaşların genel hatları daha geniş, çok ayrıntılara sahip olmayan desenler olması sizin işinizi daha çok kolaylaştıracak. Şimdi desenimizi artık tişörtümüzün üzerine dikerek işlemimize başlayabiliriz. Ben evde, yani buna çok uygun beyaz tişört olsa daha güzel olurdu bence ama evde şu an bulabildiğim kumaş bu tişört bu olduğu için size bu tişört üzerinden göstereceğim. Şöyle. Komple tişörtümüzü açtım. Artık nasıl yerleştirmek istiyorsanız. Ben genel olarak kaymaması için şimdi bir tane silikon buraya sıkıp tam ortasından tişörtün üzerine yapıştıracağım ki dikerken hareket etmesin ki ben rahatlıkla dikebileyim. Sıcak silikonu sıktım. Şu şekilde durmasını istiyorum desenimin. Şöyle yapıştırdım. Şu an kumaşım buraya sabitlendi. Şimdi soru olarak şunu yöneltebilirsiniz. Tamamını silikonla yapıştırıp da hiç dikmekle uğraşmasam diye ama makineye gireceği için sürekli zamanla aşınıp çıkabileceği için biz garanti olsun diye etrafının hepsini dikerek buraya iyice monte etmesini sağlayacağız. Şimdi kenarlarında kullandığım ipin aynısını aldım. Bu ipim birazcık kalın. O yüzden de bir yorgan iğnesi kullanacağım. Şu şekilde geçirdim. Başta çok uzun tutmak istemiyorum ki dikerken beni zorlamasın. Tek katla dikiyorum. Düğümümü attım. Şöyle alt kısmından tam o açık yeşil olan tarafın dibine doğru battım. Şöyle üzerinden atlayıp atlayıp işte buradan girdim ya, altına gireceğim. Tekrar çıkıp altına, böyle üzerine halkalar halkalar atarak dikişimi tamamlayacağım. İğnemiz çıktı. Tekrar alttayım. Girip tam desenin altına doğru Şimdi çalışırken şuna karar verdim. Dikerken böyle sürekli elimle tutmak biraz zorladı. Bir kasnağa geçirip yapmak daha kolay gibi gelecek gibi hissediyorum. O yüzden gidip bir kasnak getirdim. Şuradan iğnemizi çıkaralım ki alttaki ip engellemesin. Desenimin altına şöyle kasnağımı yerleştirdim. Daha rahat görebilin. Hep altına doğru iyice öteliyorum. Bakın tutmuyor. En son şu dip köşelerim kaldı. Şurada gözüken biraz kumaşlar var. Onları alta doğru itmeye çalışıyorum. Şöyle. Kumaşı gizleyemiyorsanız şurada hala bakın gözüküyor. O yüzden oraya birkaç kere üst üste geçeceğim ki kumaşın rengi gözükmesin. Onun yerine sarı ip gözükürse göze batmaz. Bu tarz durumlar için o yüzden kontür renginde ne kullandıysanız dikişi erken de aynı ipi kullanmanız bu yüzden önemli. Bu şekilde hataların hepsi kapanabiliyor.
Evet, son dikişimizi de tamamladık. Artık burada bir düğüm atıyoruz. Şu an artık kumaşımızın üzerine desenimizi yerleştirdik. Kasnaktan da kurtarıp size hemen göstereceğim. Bakın. Gayet tatlı bir şey oldu. Arkasını da göstereyim. Şu şekilde. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Başlayacağım ama izin vermiyor. Osuruk, atlar mısın? İyisin. Tamam. Evet, videomuzun sonuna geldik ve tişörtümüzün üzerine işlememizi geçirdik. Şöyle hatta bir üzerime şöyle bir geçirmek istedim. Bakın. Ben işlerken nereye yapacağımı çok böyle üzerime giymeden yaptığım için çok böyle bulunduğu yeri çok sevmedim. Aslında şurada falan olsa daha güzel durabilirdi. Siz o yüzden nakışınızı bitir, yani işte tişört üzerine geçirecekken tam olarak nerede durmasını istediğinizde böyle tişörtü üzerine giydikten sonra bir yerini belli edip öyle geçirmenizi öneririm. Ama pratik olarak ben evdeki bir tişörtümün üzerine yaptığım için bunu zaten evde öylesine giyeceğim bir tişört oldu. O yüzden desenini güzel, güzel bir şekilde aktarıp artık güzelce kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.